Evet arkadaş, evet arkadaşlar, videolarımız devam ediyor. Şu anda da e, bildiğiniz gibi Kavaslı mevki, eski rektörlüğün bulunduğu yerdeyiz. Mahalleyi bilen arkadaşlar bilir. İşte eski Simge Market'in bulunduğu yer, Turkcell Bayi ve eski rektörlük görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşıda, arka tarafta da Osman Ötken Anadolu Lisesi. Evet, burası bomboş bir ovaya dönmüş durumda. Şu boş gördüğünüz yerde Kavaslı'yı bilen arkadaşlar bilir. Üst geçitin, alt geçitin yanındaki Simge Market'in bulunduğu yer. Şu da Kavaslı battı çıktının bittiği yer. Eski rektörlük, şu anda kamyonun olduğu yer, çıktığı yer eski M K Ü rektörlüğü.